İnsanlığa borcumuz var. Kim olursa olsun yoksullara, kimsesizlere, yetimlere, öksüzlere, engellilere, mağdurlara, mazlumlara. İnsanlığa borcumuz var. Zenginlik içimizdeki kayıp şehir ve kendimizi fakirin lisanıyla arıyoruz. Şevk ve inançla, merhamet ve anlayışla, gördüğümüz ama herkese gösteremediğimiz tebessümlerle arıyoruz. Hayır Köprüsü. Dünyayı bir gölgelik bilen bir kalbin kurduğu medeniyetin mensupları olarak, burada kalıcı olacağını sananların bencilliklerine rağmen yardım nöbetindeyiz. Komşusu açken tok yatmama duyarlılığını bayraklaştırmak üzere kutlu bir yürüyüşte başkalarını dert edinmeyenlerin ürettiği krize karşı kardeşlik nöbetindeyiz. İyiliğin unutulduğu modern dünyada, iyilik için çırpınan diri kalplerin nabzını dünyanın her köşesine ulaştırmak için ayağa kalktık, İyiliğin iyilik edene de iyilik olduğunu hatırlatmak üzere bilinç nöbetindeyiz. Yardımeli Derneği, veren elle alan el arasında köprü olmak üzere kuruldu. Mağdur ve mazlum, yoksul ve çaresiz insanların dramını gözleriyle seyretmekle kalan yardımseverlerin eline somut bir iyilik yapma seçeneği sunmak üzere yola çıktı. Yola çıktığımız günden beri varlıkla sınananları hayra çağırdık. Yürüyüşümüzün her adımında yoklukla sınananları hayırla buluşturduk. Mahzun kalplere ummadıkları yerden teselliler eriştirdik. Serveti emanet bilen hayır gönüllülerini, ellerindekilerin ellerinde kalmayacağının farkında olan inananları canlarından ve mallarından infaka çağırdık. Yeryüzünde bir büyük aile kavramını oluşturmak üzere yola çıktık. İstedik ki çok uzaklarda da olsa rengi, ırkı, dili ve hatta dini bile farklı olsa evlerimizin mutluluğundan, yuvalarımızın saadetinden başkalarına taşıyalım, taşıralım. Kardeşlik sınır tanımaz.
Kardeş Aile Projesi'ni yeryüzünün annesiz babasız kalmış çocuklarını sevindirmek için, uzaktaki kardeşlerimizin mutluluklarıyla daha mutlu olmak için düşündük. Fikrimizi açtığımız, yardım etmeye gönüllü olduğu halde bir türlü güvenilir yardım yollarını bulamamış kardeşlerimiz projeye en az bizim kadar sahip çıktılar. Filistin mülteci kamplarında, Balkanlardan Keşmir'e, Kafkaslardan Habeşistan'a ve Anadolu'nun her tarafında incelemeler yapıldı. Güvenilir kardeş kuruluşlar belirlendi. Çözüm ortağı sivil toplum gönüllüleri bulundu. Yöneticilerimiz bir tebessüme muhtaç, düşünüldüğünü fark etmeye aç çocukların yüzlerindeki sevinci yerinde görünce, moral vermek için gittikleri yerden moral bularak döndüler. Kardeş Aile Projesi bütün sınırları aşarak adım atmaya başladı. Artık soğuk camlar gerisinden vicdan azabı yüklü bir acımayla seyretmek yerine, uzaktaki yetimlerin başlarını yardım eliyle okşayabilecektik. Dünyamızın birbirinden ayrıymış gibi gösterilmek istenen coğrafyalarında kardeş aileler vereniyle ve alanıyla, varlıklısıyla yoksuluyla buluştu, tanıştı, kavuştu, kucaklaştı. Küresel Şefkat Hareketi. Hayır medeniyetiyle başkaları açken tok olmama duyarlılığı bütün dünyaya yayılacak ve yeni modellerle çoğalacaktı. Büyük ailenin fertleri olan dünya halkları arasında ırk, dil ve din farkına bakmaksızın sosyal dayanışma ve kardeş duyarlılığı derinleşecekti. Sevindirenler sevindirdikleriyle sevindi. Sevindirilenler sevindirenlerin yüzünde hepimizi severek var eden Yaradan'ın güzelliğini okudu. Kardeş ailelere barınma, yiyecek, giyecek, sağlık, moral, eğitim ve iletişim destekleri sağlandı. Öyle ki yardım eden ailelere kardeş ailelerin özgeçmişleri, yetimlerinin adları, yaşayışları düzenli olarak aktarıldı ve anlatıldı. Kime, nerede, nasıl bir iyilik yaptıkları somut olarak bildirildi.
Çok şükür ki herkesin içinde kanayıp duran, akacak yol arayan merhamet pınarının tıkanmış kanalları açıldı. Bu pınarların bir küresel deryaya dönüşmesi için daha çok yol yürüyeceğiz. Daha çok eli yardım eliyle buluşturacağız. Şefkat yüklü kalbimizle tüm insanlığın sorumluluğunu omuzlamış olarak kan ter içinde koşmaya devam ediyoruz ve edeceğiz. İyilik yarışı sürüyor. İnsanlardan insanlara, gönüllerden gönüllere, ülkelerden ülkelere kurduğumuz yardım köprüsünün altından şefkat ırmakları akıyor. Ve biz hala yürüyoruz. Var mısınız bu kutlu yolculukta bizimle olmaya?